Aynen. Araba?
Marked a location. Marked a location.
Bot mu acaba buradaki?
Vardı ha.
Tokyo'ya kapattık. Tokyo'ya da kapattılar. Adamlar da bizi vurdu.
Şimdi arkadan sıkıyorlar.
Al işte. Böyle pozisyon var ya.
Her yerden adam çıkar işte böyle.
Hiçbir şey yapamadık.
Can gittim ben de biraz toplayayım şu canı.
Ne korkak adamlar ya. Adamları bitireceğim diye ölüyorlar ya.
Ay, ay.
Dürbün olsa iyiydi.
Marked a location.
O nasıl bayılmadı ya? Helal. Tamam. Bitir. Helal abi.
Gel.
Ge geç saat olmasa konuşacağım da globalden çocuklara.
Bak işte bunlar da arkadan geldiler bize. Buggy. Helalsin.
Geliyorum.
O seni duymaz.
Dolu dolu dolu.
Bomba geri sekti.
Bomba at dedim abi oraya. Öldü la bunlar. Aynen. Oha lootlara bak.
Ne konfingi lan? Küfür etme, adam akıllı konuş. Bilip bilmeden kimseye çamur atma.
Marked a location. Marked a location.
Tamam.
Helal.
Adamlar gidiyor herhalde.
Oha. Helal. Güzel. Tamam onlar bitmedi herhalde. Ha. Oy.
Nerede reis?
Yukarıda.
Marked a location.
Ha, bu tarafta mı?
otuz, otuz yönünde.
Marked a location.
Ha sağda.
Watch out!
Gördüm. Lan nasıl bayılmadı? Tamam bayıldı. Bir adamı var.
De.
Öldüler. Tamam.
Kanka sen daha yaşıyor mu ya?
<laughs>
Adam kill rekorunu kırdı bizim.
Güzel maç güzel.
Abi sanki sağda yatıyordu ya yanlış görmediysen. iki yüz kırk. Ha bak orada.
Nereye doğru sisleyeyim?
Watch out! Watch out!
Tamam. Arkada var, arkada var, arka. Buldun mu arkayı?
Öldü öldü. Daha bayıldı o.
Tamam. Ya, ben düşmesem iyiydi. Bak drop'un orada birini gördüm demiştim ya.
Marked a location.
Doğru görmüşüm.
Ha kaçıyor.
Ee, harekete geçti bak burada.
Marked a location.
Tamam çok güzel. Solda burada burada. Bak bunun arkasında.
Marked a location.
Bu, bu samanın arkasında.
Marked a location.
Tamam. Tamam sakin.
Marked a location.
Yok. Ben öldüm. Helal.
Oy.
Canı yok onun.
Hadi. Nasıl ölmüyor?
Öldü o öldü. Güzel.
Helal. Al sen de abi. Adam Allah'tan bomba atmayı bilmiyor.
Güzel maç. <laughs>
Bizde yok öyle. Baksana bizde birleşiyor bizde.
Oy. yirmi sekiz.
<laughs>